Şaşı geyiği görünce.
Geyik!
Hazır mı? Bu sefer rekor kıracağım. 1, 2.
Geyik!
Sticks, hiçbir önemi olmayan bu anlamsız oyunu kazanmaya şu kadar yaklaşmıştım. Koca bir hiç için sağ ol.
Orada bir geyik var. Şaşı bir geyik.
Yani?
Aa, şaşı gözleri olan bir geyikle yollarının kesişmesi bizim ona engel olmamız gerektiğini göstermez mi? Hiçbiriniz yardım etmeyecek misiniz?
Sticks, kendin olamadın mı?
Madem yardım etmeyecektiniz yarışmayı neden durdurdunuz?
Yardım! Şimdi mantıklı gelmeye başladı.
Siz bana yardımcı olmuyorsunuz ama ben size olurdum. Çünkü ben iyi bir arkadaşım. Ayrıca ne kadar iyi biri olduğum sizi gelip uyarmamdan bile belli. Neyse, siz anlamazsınız.
Vazom.
Kazandım.
Kapıyı çarpıp çıktığı için kırılmış olabilir mi?
Evet, bildiğimiz asabi Sticks işte.
Oh, evet, çok mu kızdı acaba?
Bu da ne? Hey Tails, senin evin...
Sticks'in çılgın tuzaklarıyla mı çevrili? Evet. Sonic, sana ne oldu?
Yalnızca takılıyorum.
Hayır, hiçbir şey fark etmedim. Aslında sen dedin de...
Bu eskimeye başladı.
Evet, ayrıca bu sefer bir sandviç bile almamıştım.
Tamam, ne düşündüğünüzü biliyorum ama bu tuzağı kötü canavarlar kurmadı, ben kurdum. Sizi korumak için.
Tehlikeli kapı zillerinden mi?
Hayır, bahsedilen kötü canavarlardan dikkat etmiyor musunuz? Bu işin sonu kötü. Sizleri ağızlarına alacak, çiğneyecek ve parçalayacaklar.
Bütün bunları geyik mi yapacak?
Bizi güvende tutmanın daha elverişli bir yolu yok muydu?
Belki efsaneye göre sırtında beyaz bir çizgi olan ve kuyruğu V harfine benzer bir ipek maymunu bulmamız gerekiyor.
V gibi mi?
İzin verir misin? Nerede kalmıştım? Yalnızca öyle bir maymun bize yardım edebilir. Öyleyse ne yapalım? Tuzaklar mı yoksa maymun mu?
Gerçekten en kolay yol bu mu? Yani bundan daha güvenli olan.
Hey! Başka bir fikrin mi var sanki? Başımıza bir şey gelmesinden iyidir ve kötülüklerden ve çok kötü şeylerden.
Ve akıldan ve mantıktan ve yemek makinelerinden.
Tamamen güvende olalım diye uğraşıyorum ama yardım eder misiniz?
Başardık. Güvenli yolu seçtiğimiz iyi oldu.
Evet. İyi oldu.
Kusura bakmayın efendim, bizler.
Durun tahmin edeyim. Şaşı bir geyik gördünüz ve başınıza dert açacağından korkuyorsunuz.
Evet, ben...
Evet, açabilir. Ne yapayım? Benim başımdaki dert de sizin gibi şaşkınların gelip sürekli beni rahatsız etmesi. Artık gelecek zararları önlemeyi bıraktım.
Harika gitti. Sanırım eve dönme vakti geldi.
Hayır! Bu geyik hepimize zarar verebilir. Yardım et lütfen. Lütfen, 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 lütfen yalvarırım.
Sana yardım edene kadar kapımı çalmaya devam mı edeceksin yani?
Öyle sayılır.
Neden en başta bu işe girdim ki? Küçük kardeşim gibi deri hastalıkları uzmanı olmalıydım. Akıl hocalığı zor iş. Tamam. Senin sorununu da çözeceğim.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Beni pişman etme ama.
Üzgünüm, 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 üzgünüm. Üzgünüm.
Tamamdır. Eğer bir zarar geleceğinden korkuyorsanız sen ve arkadaşların birlik olup bunun üstesinden gelmelisiniz.
Nasıl?
Kalbinizin temiz olduğunu kanıtlayacağınız bazı görevleri uygulayacaksınız, tamam mı? Eğer başarırsanız sizleri şaşı geyiğin zararından kurtaracağım. Ama sizi uyarıyorum. Birçoğu denedi ve birçoğu başarısız oldu.
Başaracağız. %100 Sonic garantisi.
Evet, güzel. İşte bir liste. Saat 5'ten önce halledin, tamam mı? Yemeğe gitmem gerekecek. Görüşürüz.
Gitmeden önce şu kızarıklığa bir bakar mısın? Sanırım balık salyasına alerjim var.
O zaman balıkların içine girme.
Avokado toplamak kalplerimizin temiz olduğunu mu kanıtlayacak?
Peki ya kendimizi avokadoya kanıtlamalıysak? Adamım, aklımı kaçırmış olmalıyım.
Eğer zararı ortadan kaldırmak için istediği şey buysa sızlanmadan yapacağız demektir. Şimdi de limon mu sıkacağız?
Teknik olarak sızlanıyorsun.
Teknik olarak susar mısın?
Ormanı en taze domatesleri bulmak için arayın mı?
Sonra dağdaki en büyük kayalardan biriyle ezin mi?
Bir dakika. Bizden guacamole yapmamızı istiyorsun.
Ve bu çok uzun sürdü.
Umarım bu yeterlidir. Yani kötülükleri bitirmen için.
Yani pek sayılmaz. Aynı zamanda ormandaki en temiz nehirde bu kıyafetleri temizlemeli.
Tamam, çamaşırlarını da yıkayacağız.
Esas derdim bu maymun olduğunu düşünmeye başladım.
O şeyler güzel koksa iyi olur. Bilirsiniz ipek maymunları pis hayvanlardır. He?
Buraya şaşı geyiğin zararı için geldim.
Önlemeyi bıraktım.
Önlemeye pek inanmam ama yardımcım kötülük işlerimi genişletmek için bana tavsiyede bulundu. Bu yüzden zarar verme işine girmek istiyorum ve sen de benimle çalışmaya geliyorsun. <laughs>
Yok, ben almayayım.
Gerçekten mi? Kötü gülüşüm genelde insanları ikna ederdi. Anladım. Anlaşma yapmak istiyorsun. Ufak bir pazarlık. He? Alışveriş, tamam, ben başlıyorum. Evet, güzel. Askerler saldırın! <laughs>
Eggman, bunu söyleyeceğimi sanmazdım ama seni gördüğüme sevindim.
Oh.
Ya, bunları yeni kabartmıştım. Bu çamaşır işi için.
Aa, kıyafetlerimi yerde bıraktın. Kişisel sorumluluğa ne oldu peki? Heh.
Benimle geliyorsun maymun çocuk.
Saygıdeğer maymun çocuk mu olacak? Diğerleri için de geçerli bu. Ailem özgür düşünürdü ve bana böyle unvanlar takmadılar.
<laughs>
Sen iyi misin?
Neredeyse harikayım. Evimin şaşkın bir adam tarafından yıkılmasına bayılırım. Nesin sen, şaşkın mı?
Eğer yardımlarımız seni memnun etmediyse etrafta zarar verecek başka ipek maymunları bulacağımıza eminim.
Yalnızca ben varım ve ne demeye çalıştığını anladım. Bak, eğer onlardan kurtulursanız istediğiniz her şeyi yaparım. Ha? Au!
Büyük halamın söylediği gibi geri çekilmek yok. Teslim olmak yok. Geri çekilin, teslim olun.
Sonra görüşürüz Eggman.
Şu dağınıklığa bakın.
Ah, hani istediğimiz her şeyi yapacaktın?
Çamaşırlarımı mahvettiniz ama hayatımı kurtardınız. Bu yüzden şaşı geyiğin efsanesini çözeceğim sizin için.
Evet. <laughs>
Sağ elini kaldır. Bekleyin, bu düğün değildi. Orada dur ve şaşkın gibi görünmemeye çalış. Blavli blavli dong dedi dedi bala bulu bulu bala bulu bala gulu gulu bak bak. Artık geyiği görmeyeceksiniz. İşte bu kadar.
Bu kadar mı? Bitti mi yani?
Ne bekliyordun? Tören mi? Dertten kurtuldunuz. Devam edin, kaybolun. Bu guacamole kendi kendini yiyemez.
Özgürüm. Dertten kurtuldum. Özgür bir şekilde yaşamaya devam edebilirim.
Ve biz de senin gerçek dışı düşüncelerinden kurtulduk.
Olamaz!
Ah!
Leylak rengi yedi ayaklı bir örümcek.
Ah, olamaz.
Bu 11 yıllık zarar demek. Yeni Haha Gölü'ne gidip oradaki çamurda yıkanmalı ve...
Boom! Çözüldü bile.
<laughs>